Türkiye, siyasi tarihinin en önemli seçimlerinden birine giriyor. Halkımız faşizan ve despotik bir rejime, bir tek adam iktidarına son verecek olmanın umudunu ve heyecanını taşıyor. Bu umut ve heyecanın parçası ve ortağıyız. Bu rejimden kurtulacağız. İnsanca yaşayacağımız, emeğin değerleriyle, özgürlükle, adaletle, barış ve demokrasiyle donatacağımız bir yeni Türkiye'nin inşası için kolları sıvıyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı olarak seçimlerde de sömürü ve savaş rejiminden kurtulmak isteyen emekçileri seçeneksiz bırakmayacağız. Halkın yegane iktidar alternatifini yaratacağız.
Bi xêr hatin gelê me yê hêja.
Ya arkadaşlar, açık açık soruyorum size ya. Siz neden sinirli değilsiniz kardeşim? Bu ülkenin çocukları tecavüze uğruyor. Bu ülkenin kadınları öldürülüyor. Bu ülkede Kürtler, Aleviler, L G B T artılar vatandaştan sayılmıyor. Siz neden sinirli değilsiniz? Ve buradan İzmir'den bir çağrımız var. Eğer bizim kadar öfkeliyseniz istirham ediyorum. O öfkenizi kuşanın ve bizim yanımıza gelin. Çünkü yeriniz burası. Yeriniz Emek ve Özgürlük İttifakı arkadaşlar.
Hepimizin ürettiği, hepimizin emeğiyle biriken o bütçelerin, o kaynakların sadece, sadece ölümler vaat eden, ölümden başka hiçbir şey vaat etmeyen savaşlara, doymak bilmeyen patronlara, kendi saraylarına ve asla ve asla halkın lehine kullanılmamış olan, her biri halkın aleyhine kullanılmış olan borçlara ödenmesini reddederek ekonomik kriz çözülür. Hadi şimdi o patroncu ekonomi programları olanlar çıksınlar, anlatsınlar. Çözebiliyorlar mı ekonomik krizi? Çözemezler. İşçi sınıfının çözümü konuşabilmesi için tek alternatif Emek ve Özgürlük İttifakımızdır sevgili dostlar.
Her gün uçaklarla bombalıyorlar Kuzeydoğu Suriye'yi, Rojava'yı. Neden? Oradan bir düşmanlık mı var Türkiye'ye yönelmiş olan? Oradan bir Saldırı mı olmuş Türkiye'ye yönelmiş olan? Olmamış. Orada yaşayan Kürtler, Araplar, Türkmenler, Ezidiler, Süryaniler Türkiye'ye barış elini uzatmışlar. Gelin bu bölgede barış içinde hep birlikte yaşayalım demişler. Ama hayır, bu iktidar varlığını sürdürebilmek için savaş çıkarmak istiyor. Çatışma çıkarmak istiyor. Kürdü öldürerek seçim kazanmak istiyor bu iktidar. Bu kadar siyasi ahlaksızlıktan yoksun olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Utanç verici bir durum. Bu iktidar Suriye'de yüzyıllarca yan yana yaşadığımız komşularımızla barış içinde bir arada yaşayalım diye çaba göstereceğini, Suriye'de çıkmış olan iç savaşı sona ermesi, barışın sağlanması, Suriye'de demokratik bir rejimin oluşması için mücadele edeceği yerde Suriye'de yaşayan Kürt, Arap, Türkmen bütün halkların birlikte eşit koşullarda yaşaması için mücadele edeceği yerde ne yapıyor? Boylu boyunca mezhepçi bir anlayışla Suriye iç savaşında taraf oluyor ve şimdi yeniden o IŞİD'i, ÖSO çetelerini, El Nusra ve El-Kaide artıklarını ihya edebilmek için her gün Kuzeydoğu Suriye'yi bombalıyor. Haziran'ında yaşadığımız gibi bu iktidarı değiştirmenin imkanlarını yaratırız. E, aynı zamanda da bu iktidar değiştikten sonra da yeni bir Türkiye'nin, yeni bir toplumsal sözleşmenin, yeni bir siyasal ve ekonomik düzenin kurulması için adımları atmaya başlayabiliriz.
Emek ve Özgürlük İttifakı sadece bir ittifak, sadece de bir seçim programı değil, daha fazla, bundan daha fazlası. Çünkü bunun içerisinde yurtseverler var, bunun içerisinde devrimciler var, bunun içerisinde sosyalistler var, bunun içerisinde Kürtler var, kadınlar var, Aleviler var. O yüzden çok fazlayız, o yüzden çok güçlüyüz. O yüzden yolumuz bu kadar uzun, mücadele bu kadar meşakkatli. Bir avuç patron ve sermayedara sırtını yaslamış iktidar ve onun karşısındaki o bloğa karşı birlikte mücadele etmeyi, birlikte yol yürümeyi, birlikte kazanmayı buradan, İzmir'den ama tek başına buradan değil, sokak sokak, ev ev, yanı başımızdakileri de ikna ederek sadece seçimde değil, seçimden sonrasına da yeni bir yaşam inşa etmek için birlikte mücadele etmek gerekiyor, birlikte mücadele vermek gerekiyor.
Kürtlere yıllardır bu ülkede sömürge zincirini vurmaya çalıştılar. Şimdi toplumun bütün kesimlerine bu zinciri vurmaya çalışıyorlar. Şunu burada herkes iyi bilsin ki bu ülkede Kürt halkının eşit, özgür yaşamadığı bir düzlemde hiç kimse özgürlüğü kazanamaz. Bizler o yüzden Kürt halkının
Özgürlük ve eşitlik mücadelesiyiz aynı zamanda. Alevilerin inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık mücadelesiyiz aynı zamanda. Bizler tek adamlar yönetimine karşı halkın söz, yetki, karar mekanizmalarında olduğu demokratik bir düzen için halkın seçmen değil, yönetimin organı öznesi olması için mücadele etmek istiyoruz ve aynı zamanda bu ittifak bunun yürüyüşünü gerçekleştirmektedir. Sevgili dostlar, A K P M H P iktidarına karşı, savaş düzenine, açlık düzenine, sömürü düzenine karşı bizler gemileri yaktık ve halkın ittifakı için yola çıktık. Burada sizlerle bir kez daha şunu yükseltiyoruz. Ne ölüme ne de sıtmaya razı değiliz. Bizler kendi seçeneğimizi inşa etmek için yola çıktık ve mutlaka da bu inşa sürecini başarıyla gerçekleştireceğiz.